Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Honda Accord A P P sensör hatası veya beyin hatası veya V S A işaretinin yan-, yanması, yanındaki ünlem işaretinin yanması, bununla ilgili başıma gelenleri ve nasıl çözdüğümü, e, paylaşmak istiyorum. Öncelikle, e, benim arabada şanzıman mesafe, e, sensör hatası vardı. Şu o da sol tekerleğin içinde. O arıza varken, e, bir gün arabada işte hem V S A ışığı yanmaya başladı, hem de, e, yanındaki ünlem işareti yanmaya başladı. Hem de aynı zamanda sisteme bağladığımda şanzıman mesafe sensörü P sıfır yedi yüz beş hatası ile birlikte, onu zaten biliyordum, çok önemli değil. Bir de aynı zamanda A P P sensör hatası vermeye başladı. Şimdi arkadaşlar Honda Accord'larda bakın, Honda Accord'larda A P P sensörü burada. A P P sensörü dediğimiz bu. Ee, bunun içinde bir tane potansiyometre var. Potansiyometrenin de iki tane çıkışı var burada. İki tane çıkışından, e, bir tanesi cruise kontrolü ayarlıyor, hız kontrolünü ayarlıyor. Diğeri de, e, ohm değerine göre gaza, gaz pedalına ne kadar bastığınızı gönderiyor. Mantığı bu. Bu bozulacak bir parça değil, tamamen elektronik bir parça. Bunu böyle buradan açıyorsunuz. E, düz tornavida veya yan keski gibi bir şeyle açıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra içinde bunun bacakları var. İki tane burada, iki tane burada. O bacakları hafif kaldırıp birbirine değmeyecek şekilde taktığınız zaman da sorun genelde yüzde doksan olarak düzeliyor. Veya şurada bir tane burada, bir tane de burada civatası var. Bu sokete söktükten sonra bu A P P sensörü geliyor. Gaz telini çıkartıyorsunuz. Onu çıkarttıktan sonra direkt şu kapağı çıkarttıktan sonra, e, şu kapağını da çıkarttıktan sonra bunun işte içinde o metal bacaklar var. Metal bacaklar birbirine değmeyecek. Aynı zamanda metal bacaklar da karşısındaki, e, yüze değmesi lazım. Ona değdikten sonra tamirini yapabilirsiniz. Bir tane ölçü aleti, bir de on ka-, kademesini almanız gerekiyor. A P P sensör hatasını yaptım. A P P sensörünü yaptıktan sonra geldim, taktım arabaya, yine olmadı. Meğersem neymiş? Hemen geliyoruz buraya. Honda Accord'larda sağ yolcunun kapısını açıyoruz. Ondan sonra daha önce kanalda videolarım var, bulabilirsiniz. Buradaki kapak var. Buradaki kapağı açıyorsunuz. Buradaki kapağı açtıktan sonra burada şanzıman beyni var. Şanzıman beynini on lokma ile söküyorsunuz. Bir tane burada vidası var. Bir tane burada vidası var. Şanzıman beyninin, ee, bu vites solenoidlerinin olduğu, yani üçüncü soket, siyah olan sokette, e, şanzıman beyni açtığımda orada, e, kısa devre olmuş bir şekilde bir, bir şey bir şey bozmuş ve e, oradan yollar patlamış. Yani yollar, e, yani kablo kopmuş diyebilirim elektronikten anlamayanlar için. Sonra açtığım zaman ölçü aletiyle kontrol ettiğim zaman oradaki yola bir tane, e, lehim yaptım ve sorun düzeldi. Şu anda ne şa-, e, şu anda V S hatası da yanmıyor. E, yanındaki ünlem işareti de yanmıyor ve aynı zamanda, e, gaza bastığım zaman araba da normal eskisi gibi gidiyor. Önceden çünkü dört bin devirde geçmiyordu. Eğer A P P hatası alıyorsanız ve aynı zamanda V S A ışığı yanıyorsa ve yanındaki ünlem işareti yanıyorsa bu A P P'yi bir deneyin. A P P'nin zamanla, e, Buradaki metal yüzeyler şey oluyor. E, gaza bastıkça şöyle şu şekilde oluyor. Onu tam tersi yönünü şu tarafa doğru hafif kaldırdığınız zaman pinleri birbirine değmeyecek bir şekilde. Fakat bu hassas bir şey. En güzeli bunu buradan çıkartıp bunu e, elektronikçinin yapması. Bir tane ölçü aleti, az çok elektronikten anlayan birisi bunu çok güzel yapar. Eğer A P S, A P P sensörünü yaptığınız eminsiniz. E, eminseniz dediğim gibi direkt beyni açın. Beyni söküyorsunuz. Beyni de, de dediğim gibi beyni de bunu burada. Beynini söktükten sonra beynini de kontrol ediyorsunuz. Eğer bu işlerden anlamıyorsanız beyinciye götürüyorsunuz, tamir ettiriyorsunuz. Sorun düzeliyor. Bilginiz olsun. Benim başıma geldi. Ee, sorun neydi? Ee, viteslere çok zor geçiyordu. Vitese geçtiğinde bam diye geçiyordu ve gaz tepkisi yoktu. Araba ro- rolantide gidiyordu. Hızlı da gitmiyordu. Ve V S H yanıyordu ve de ünlem işareti yanıyordu. Bu sorunu ben böyle bu şekilde çözdüm. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ki daha fazla bu içeriklerle karşınızda olayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.